Herkese merhabalar. Bu dersimizde print fonksiyonunu göreceğiz. Print fonksiyonu bizim çıktılarımızı kullanıcıya göstermemizi sağlayan bir fonksiyondur. Bu fonksiyonu gelin şimdi beraber detaylıca inceleyelim. Öncelikle ben burada bir tane dosya oluşturuyorum ve bu dosyanın ismini print fonksiyonu .py olarak belirliyorum. OK dediğimde benim burada görmüş olduğunuz gibi py uzantılı dosyam oluşuyor. Yani Python uzantılı dosyam oluşmuş oldu. Şimdi hemen fonksiyonumuzu yazalım. Print fonksiyonu yazdığım zaman görmüş olduğunuz gibi bana burada bir uyarı veriyor. Bu uyarıyı her zaman vermeyecek. Bunu bir kere yaptıktan sonra proje bazında tekrardan interpreter'ın yerini, yani bizim Python interpreter'ımızın yerini söylemenize gerek kalmayacak. Onun için ben buraya geliyorum ve configure Python interpreter diyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi burada bizim proje interpreter'ı, yani projenin bize hangi Python interpreter'ını kullanmamız gerektiğini söylüyor. Ben buradan hemen seçtiğimde, tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi benim Python interpreter'ını ben buraya kurmuştum. Artık siz nereye kurduysanız bulup o Python interpreter'ına tıklıyorsunuz ve artık otomatikman o Python interpreter'ının sağlamış olduğu paketler, tabii benim bunlar kullanmış olduğum paketler, bunlardan bazıları sizde gözükmeyebilir ama ilerleyen zamanlarda siz de bunlardan bazılarına sahip olacaksınız. Ben şu anda üzerine çalışmalar yaptığım için farklı projelerde bunlar şu anda burada gözüküyor. Fakat siz direkt interpreter'ı bulmanız ve apply, yani uygula demeniz yeterli. Apply dediğinizde artık bu proje bazında, yani bu Python projesi interpreter'a ulaştığı için Python fonksiyonlarını çalıştırabilir hale gelecek. OK dedim ve artık görmüş olduğunuz gibi herhangi bir uyarı ile karşılaşmıyorum. Şöyle hemen yakınlaştıralım ve print fonksiyonuyla işlemlerimize başlayalım. Öncelikle ben buraya print Kaan Academy yazıyorum ve buradan 2-3 tane seçeneğimiz var bunu çalıştırmak için arkadaşlar. Öncelikle burada run deyip tekrardan buraya bakın, Alt Shift F10'a da basabilirsiniz run'a tıklayıp. Daha sonra buradan çalıştırmak istediğimiz dosyayı tıklıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi artık dosyamız çalıştı. Bu bizim çalışma penceremiz, yani çalıştırdığımız, print ile bastırdığımız ya da input almak isterken, yani kullanıcıdan bir girdi almak isterken buradaki penceremiz açılacak ve kullanıcıdan girdi alabileceğiz ya da çıktılarımızı bu konsol üzerinden, bu pencere üzerinden vereceğiz arkadaşlar. Input işlemlerini daha sonradan birlikte göreceğiz zaten. Input kullanıcıdan alınan girdiye deniyor. Output ise kullanıcıya verilen programın yansıttığı, bizim ya da yazılımcının yansıtmak istediği yazıları yazdırma işlemine de output işlemi, yani çıktı işlemi diyoruz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ilk çıktımızı elde ettik. Biz print fonksiyonun içerisine Birden fazla şey yazabiliriz. Örneğin biz burada şu anda sadece karakterler kullandık. Fakat bunun içerisinde matematiksel işlemler de yapabiliriz. Matematiksel işlemleri daha sonra görüntüleyeceğiz. İşlemlerimize devam edelim. Print yazalım mesela. Gelelim ben burada kendi adımı yazdırayım. Siz de benimle birlikte bunları yapın isterseniz. Şimdi yine tekrardan çalıştırma olayına gelelim. Şimdi ben bu dosyayı bir kere çalıştırdıktan sonra artık bu dosyayı tekrardan run deyip tekrardan seçmeme gerek yok arkadaşlar. Çünkü bir kere çalıştırdıktan sonra bu dosyayı ben artık direkt buradan run'ı tıklayıp doğrudan burada run diyebilirim. Ya da buraya sağ tıklayıp buradaki pencereye, yani dosyanın içerisinde sağ tıklayıp buradan run diyebilirim. Ya da isterseniz Shift 10'a basarak, Shift F10'a basarak da dosyayı çalıştırabilirsiniz. Bu tamamen kendi kişisel zevkinize kalmış. İster burada buraya tıklayıp run deyin, isterseniz sağ tıklayıp run deyin, isterseniz de Shift F10'a basıp run edebilirsiniz. Eğer MacBook kullanıyorsanız da bunun kısa yolunu gayet kolay bir şekilde internetten bulabilirsiniz. Devam edelim. Şimdi ben eğer burada bazı işlemler yapmak istediğimde, örneğin güzel karakterlerimizi gayet güzel bir şekilde ekrana yansıttık görmüş olduğunuz gibi. Şunları da şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Şimdi gelelim, ben burada atıyorum şu Fatih Kaan Açıkgöz'ü, yani birazcık size kaçış karakterinden bahsedeyim. Şöyle kaçış karakteri yazalım buraya. Kaçış karakteri şu işe yarıyor arkadaşlar. Örneğin siz bir atıyorum tarihi ayırmak istiyorsunuz. Şöyle 18, hani normal slash değil de ters slash ile ayırmak istiyorsunuz diyelim. 18 02 2020 yazdığım zaman ya da şöyle 18 12 2020 yazdığım zaman ben eğer ters slash ile bu karakterlerin arasını ayırmak istediğimde görmüş olduğunuz gibi bana şu anda burada turuncu bir yazı veriyor. Yani turuncu bir uyarı veriyor. Şöyle sağ tıklayıp run dediğimde bakın burada görmüş olduğunuz gibi sadece 18 yazısı çıkıyor. 18 ve kare içerisinde 0 yazısı çıkıyor. Yani şunlar benim için çıkmadı. Neden çıkmadı? Çünkü benim ters slash karakterim arkadaşlar programlama dillerinde, sadece Python'da değil diğer programlama dillerinde de özel bir karakterdir. Çünkü ters slash'ten sonra derleyici ya da interpreter kendisi burada sanki özel bir komut varmış gibi davranır. Yani ters slash komutundan sonra özel bir komut varmış gibi davranır. O yüzden sizin bu kaçış karakterinden kaçmanız için tekrardan bir tane daha ters slash koymanız lazım.
Şöyle ters slash ters slash diyorum ve sağ tıklayıp run diyorum yine. Görmüş olduğunuz gibi gayet tek slash, tek ters slash burada gözüktü. Bunun sebebi bundan sonraki dediğim gibi özel komutlar. Örneğin siz bu print içerisinde siz bu karakterlerin alt alta gelmesini istiyorsanız şöyle başka bir örnek yapalım. Geliyorum buraya, mesela ben buraya İstanbul, Ankara, İzmir diye bunları alt alta bastırmak istiyorum. Yani tek print fonksiyonu içerisinde bu yazıları yazmak istiyorum ve bunları alt alta basmak istiyorum. Ne yapacağım? Geleceğim buraya ters slash n komutunu kullanacağım. Ters slash n komutu nedir arkadaşlar? New line'ın aslında kısaltmasıdır. Şöyle gelelim. N nedir? New line. Yani yeni satır. Beni yeni satıra geçir diyorsunuz. Şimdi anlayacağınız üzere yeni satıra geçir demek ne demek? Bu İstanbul, Ankara, İzmir'i alt alta yazacaktır. Görmüş olduğunuz gibi. Yani bunları siz gidip 3 tane print içerisinde yazmak zorunda kalmadınız böyle. İstanbul, Ankara, İzmir diye. Gidip ne yaptınız? Doğrudan ters slash n, ters slash n kullanarak ne yapmış oldunuz? Kendiniz otomatikman o ters slash n'i koyarak tek print içerisinde bunları yazdırmış oldunuz. Tabi bunun farklı yolları da var. İlerleyen zamanlarda buna değineceğiz. Sadece şu kaçış karakterinin ne anlama geldiğini öğrenmeniz yeterli. Yani bu özel bir karakterdir. Örneğin geliyorum ben burada print şöyle Fatih böyle boşluk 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 Kaan boşluk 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 Açıkgöz yazıyorum. Şöyle geldim, run dedim. Görmüş olduğunuz gibi böyle boşluklar koydu arasına. Bunu istersek bu kadar boşluk koymamıza gerek yoktu. Ters slash t diyerek ters slash t bir tab kadar, yani tab tuşuna bastığımızda hani şöyle dörder dörder gider ya, ya da sizin belirlediğiniz kadar karakterde gider ya. Bu da araya belli boşluk bırakıyor ve görmüş olduğunuz gibi o kelimelerin birbirinden ayrı yazılmasını sağlıyor. Şöyle gelelim. T tab kadar boşluk bırak diyelim. Yani bu ters slash t'nin amacı bu. Şimdi devam edelim. Tabi şurada görmüş olduğunuz gibi ben buraya bir tane sharp işareti koydum. Aynı şekilde buraya da. Bu sharp işareti arkadaşlar. Sharp işaretini koyduktan sonra artık siz bu satırı yorum satırı olarak kullanabilirsiniz. Yani Python buradaki kodu, buradaki satırı çalıştırmaz. Doğrudan bu satırı çalıştırdıktan sonra burada sharp işaretini gördüğü anda diğer satıra geçer ve onu çalıştırır. Bu komutlarla, yorumlarla alakalı, yorum satırlarıyla alakalı detaylı bilgiyi birazdan hep beraber göreceğiz zaten. Şimdi devam edelim. Burada karakterleri yazdırırken Örneğin siz burada çift tırnak içerisinde yazdırdık biz bu karakterleri hep şu ana kadar. Bunları istersek tek tırnak içerisinde de yazdırabilirdik. Örneğin geliyorum buraya. Şöyle yine Fatih Kaan yazdım. Geliyorum, sağ tıkladım. Run dedim ve görmüş olduğunuz gibi Fatih Kaan'ı yazdırdım. Peki ben burada Fatih ile Kaan'ın arasına bir tane kesme işareti koymak isteseydim ne olacaktı? Yani ben bu Fatih Kaan arasında bir tane kesme işareti koymak istiyorum. O zaman ne olacak? Burada bize görmüş olduğunuz gibi bir hata verecek. Çünkü buradaki iki çift tırnağın arasındakini sanki printin içerisine almış gibi gösteriyor. O yüzden bizim bu karakterden de kaçmamız lazım ve bunu sanki sadece tek tırnak gibi göstermemiz lazım. Onun için yine kaçış karakterimizi kullanıyoruz. Sharp'ı kullanarak, sharp'ı diyorum, ters slash kullanarak ne yapıyoruz? Biz bu karakterin normal bir karakter olduğunu, özel bir karakter olmadığını belirtmiş oluyoruz. Artık yine run dediğimde görmüş olduğunuz gibi arasına tek tırnak gelmiş oldu. Peki ben eğer şöyle başlangıçta yine çift tırnak kullansaydım, şöyle Fatih Kaan deseydim, görmüş olduğunuz gibi herhangi bir sıkıntı vermiyor. Çünkü siz print fonksiyonu içerisinde çift tırnakla başladığınız için artık bunu tek tırnak halinde de içerisinde herhangi bir tek tırnağı istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Çünkü Python otomatikman bu printin içerisindeki çift tırnak içerisindeki kodların, harflerin, karakterlerin yazılacağını algılıyor ve buradaki tek tırnağı artık özel karakter olarak baz almıyor. Aynı şekilde şöyle print yazdığımda yine tek tırnakla başladığımda şöyle Fatih çift tırnağı arasına koydum Kaan dediğimde şöyle yapalım. Şurayı da yorum satırı yapayım. Bu arada kontrole basıp slash'e basarsanız burayı direkt yorum satırı haline getirir. Eğer yorum satırıysa da tekrardan o yorum satırından çıkartır arkadaşlar. Bu kısa yolları ben size zaman zaman söyleyeceğim zaten. Şimdi ben burada mesela görmüş olduğunuz gibi tek tırnakla başladım ve arasında çift tırnak kullandım. Herhangi bir sıkıntı olmadı görmüş olduğunuz gibi. Fakat ben burada gidip de çift tırnakla başlasaydım ve yine bu çift tırnakla başladığımda herhangi bir şekilde buradaki karakterlerin içerisinde çift tırnak kullansaydım bana yine sıkıntı verecekti. O yüzden burada neyi belirteceğiz yine? Diyeceğiz ki bu benim için sadece karakterden ibaret. Benim için bu printf'in içerisindeki karakterin bittiğini buraya bakarak algılama diyoruz. Yani sadece bunu bir karakter olarak kullan diyoruz. Böylelikle buradaki çift tırnağı da özel bir karakter olmaktan çıkartıyoruz. Normal karakter olarak karşımıza geliyor. Şöyle geldim, run dedim. Görmüş olduğunuz gibi burada karşımıza çıktı. Yani özetle ne yapıyoruz arkadaşlar? Eğer tek tırnakla başladıysak ve tek tırnakla başladıysak, eğer printin içerisinde tek tırnak karakter olarak kullanacaksak, yani yazdırmak istediğimiz karakter olarak kullanacaksak Ters, yani backspace ile ya ters slash ile backspace yanlış oldu. Ters slash ile bundan özel bir karakter olduğunu belirtmemiz lazım. Aynı şekilde çift tırnakla başlıyorsak yine eğer kelimelerimizin içerisinde, ifadelerimizin içerisinde çift tırnak kullanıyorsak yine ters slash ile bu karakterin bir özel karakter olmadığını belirtmemiz gerekiyor. Fakat tek tırnakla başlıyorsak içerisinde istediğimiz kadar çift tırnak kullanabiliriz. Çift tırnakla başlıyorsak içerisinde istediğimiz kadar tek tırnak kullanabiliriz. Özetle durumumuz budur arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde birazcık matematiksel işlemlerin print içerisinde nasıl yazıldığını göreceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.